Eğer beni sevmiyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Bur'dan bıktım diyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Bir kere daha denemiyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Al fotokopini çektir git. Çek bi' çek bi' çek çektir git.
Hoş geldiniz, ben Black. Eğer hayatında bazı sorunlar varsa çektir et. Eğer insanlar seni sevmiyorsa çektir et. Eğer işinde başarılı değilsen çektir et. Eğer bir şeyler yolunda gitmiyorsa, her zaman bir problem varsa, her şey, her sorun seni buluyorsa çektir et. Hayat çok kısa. elli beş yıllık bir yaşantımız olacak. Sağlık sorunları vesaire bunları çıkınca yaşayabileceğiniz yıl sayısı elli beş. Hadi diyelim çok şanslısın, elli yedi olsun. O yüzden hayatın kısalığından ötürü bazı şeyleri kafamıza takmamamız gerekiyor. Veyahut böyle durumlarda insanız, illaki kafamıza girecek, takılacağız. Niye böyle ulan diye sorgulayıp isyan edeceğiz. Varoluşsal sancılarla baş başa kalacağız. Bunlar olacak çünkü insanız. İstesek de istemesek de bu duyguları yaşayacağız. Fakat bu duyguları yaşadığında ne demelisin biliyor musun? Çektir et diyeceksin. Ne oldu, dersten mi kaldın? Çektir et oğlum. Ne oldu, ödevini mi yapamadın? Çektir et oğlum. İş başvurun mu onaylanmadı? Çektir et, sevdiğin kız sana mı bakmadı? Çektir et, sevdiğin erkek sana mı bakmadı? Çektir et, hayatında bir şeyler yolunda gitmiyor mu? Çektir et. Bazen kafanızı dinlemeniz gerekiyor. Bazen vurdum duymaz, umursamaz o moda girmeniz gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü her zaman her şeyi kafanıza takarak, her zaman bir şeyleri düşünerek, full zamanlı olarak bazı şeyleri düşünemezsiniz. Sorumluluk sahibi olamazsınız her zaman. Bazen koy vermeniz gerekiyor, bazen sallamanız, bazen ulan zaten yarın öleceğim modunda olmanız gerekiyor. Çünkü yedi yirmi dört bir insan her şeyden sorumlu tutarak kendini, hayatını idame ettiremez. Bir yerde dersin artık mental olarak çökersin. Düşünmek istemezsin, içmek istersin, kafayı bulmak istersin, eğlenmek istersin, eğlenceli olmak istersin. Bu yüzden bazen şöyle yapmanız gerekiyor. Ne oluyorsa olsun, nasıl bir problem geliyorsa, hatta iyilik de geliyorsa, çek bir çek çektir git diyeceksin. Umrunda olmaması gerekiyor bazen. Sonuna kadar eğleneceksin, kendini eğlendireceksin, insanları umursamayacaksın.
Onların düzenlerini pek takmayacaksın. Yok sorumlulukmuş, yok şuymuş, buymuş. Bazen salman, kendini dinlendirmen gerekiyor. Sadece kendin için yaşaman, eğlenmen gereken zamanlar oluyor. Dinlememen gereken, hiçbir şey yapmaman gereken, sadece aylaklık yapman gereken zamanlar oluyor. Çünkü insanız dayı. İnsanız. Samimiyetten söylüyorum bunu. yedi yirmi dört olarak çabalayamazsın. Bazı şeyler için devam edemezsin. Bazen durman, duraksaman lazım. Bazen kafanı dinlemen lazım. Çektir etmen lazım. Çok düşünmemen lazım. Bir sorun mu oldu? Olur oğlum, çektir et oğlum diyeceksin kendi kendine. Eğleneceksin, kafanın içinde bazı şarkılar dönecek. Eğleneceksin. Mutlu olmaya bakacaksın. Ne kadar boktan şeyler yaşasan da düzeltmeyecek depresifleşmen. Çektir edeceksin. Olur oğlum öyle şeyler diyeceksin. Çektir edeceksin, devam edeceksin. Çünkü bazen bu moda girmek sonrasında daha fazla yükselişe girebilmen için, kalkışabilmen için bir ön fırsattır aslında. Her zaman mutsuz olursan, her zaman sorumluluk sahibi, işte her zaman çalışacağım, her zaman başaracağım, her zaman çalışmaya devam edeceğim. Bu insan için mümkün olan bir şey değildir. Bazen dinlenmen, vurdum duymaz, umursamaz olman, alay etmen, hayatta taşşak geçmen gerekiyor. Hangi cinsiyet olduğunun hiçbir önemi yok. Dalga geç, umursamaz o döneme girdiğinde hiçbir şeyi takma. Taşşak geç, hayatta umursamaz bir şekilde savrul, vur. Nereye gidiyorsa hayatın oraya doğru git, yönel. Hayat seni nereye götürüyorsa oraya bir yaprak gibi, rüzgarda esen bir yaprak gibi savrul. O dönem trip çekme. O dönem insanların sözlerini dinleme. O dönem kimseye kafanı yorma. Acaba nasıl düşünecek diye kafanı yorma. Elbette illaki vurduğum duymaz ol insanları sikleme demiyorum. Bunu demediğimi gayet iyi biliyorsunuz. Ama çok da düşünmenizin gereği olduğunu düşünmüyorum. Çünkü her zaman siz düşünürseniz insanların başka bir önemi kalmaz. Tek taraflı ilişkiler boyutuna geçersiniz. O yüzden umursamamanız gerekiyor bazı dönemler. Elbette burası karanlığın en dibi. Sonuna kadar çabalayacağız vazgeçmeden. Ama bazen de çektir etmeliyiz değil mi? İnsanın anatomisine göre beynini dinlendirmesi gerekiyor. Bir restart denilen sıfırlamaya girmesi gerekiyor. Umursamaması, vurdum duymaz olması, domuz olması lazım. Ve tabii bunlar hayatın içinde olan şeyler.
Eğer beni sevmiyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Bur'dan bıktım diyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git.
Bir kere daha denemiyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Al fotokopini çektir git. Çek bi' çek bi' çek çektir git. Eğer eğlenmiyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Eğer bira içmiyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Ödevlerini yapıyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Yarınını düşünüyorsan Çek bi' çek bi' çek çektir git. Böyle alem olmaz. Böyle mal bulunmaz. Böyle adam olunmaz. Böyle yol bulunmaz. Yerlere tükürüyorsan Çekti çekti çek çektir git.